Ne oluyor lan? Anam yumak çıktı.
İşte yap. Eve gelince hadım edilmiş öküz moduna gir.
Aslında o parkın oradan geçiyor Ali'ye. Ulan dedim üstüne atlayayım tavşan gibi bir çekeyim diye düşündüm ama sonradan dedim ki el alemin karısını öyle yapmak dedim bize yakışmaz.
Şimdi aldatmışsın zaten.
Abo! Kombi la! Ya. Çak beşlik al 2,5'luk. Ulan ben bir topu demiş bana herif. Burnunu kırarım lan! Sen kimsin? Kimsin?
Salak salak ama ortam yumuşadı, süper. Şimdi bir şaka yap bakalım ya.
Vallahi mı?
Aha.
Oha! Öküz müsün lan sen?
Yabancı değilse ben.
Vallahi mı? Senin. Annem gel kız buraya. Gel, gel. Bu gerizekalıyı niye aldın içeri kızım sen ya?
Hangi gerizekalı?
Az önce gelen gerizekalıyı ya.
Kim geldi ki içeri?
Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Aman yarabbim ya.
Ha, ben çağırıyorum o zaman.
Çağır kızım, çağır gülüm, çağır bebeğim, çağır. Senden başkasına bakan ne olsun yahu?
Çağır.
Ay ay.
Çağır, gel lan buraya. Gir içeri. Ay.
Tamam sen git. Hasancığım bize iki tane espresso getirir misin canım? Hasan! Oğlum bize iki tane espresso getirir misin Hasan?
Ha patron getiririm ya.
Hasan, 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 Hasancığım, Hasan, Hasan, Hasan. Siktir git iki tane espresso getir lan bize. Alevli mi?
Ateşli böyle bir şey.
Ateşli mi?
Evet.
Vallahi mı?
Evet.
Oğlum ben zıvanadan çıktım ya lan.
Ne patron ne diyorsun?
Gel bebeğim. Yürü bakayım. Sen yürü bakayım. Hasan, alevli çağır.